TikTok'lara başlıyorum.
Quiero conquistarla porque sé que me conviene.
No comment.
Ya bitti her şey, buraya kadar.
Gördüm, gördüm. Aa, dur bir. Ne benden geçebilir.
İşte böyle dayanamazsın, peşimden koşarsın. Ne oluyor ya? Ya istemiyorum seni, anlamıyorsun. Niye peşimden geliyorsun?
Ruh hastası mısın be? Çantamı unutmuşum arabada.
Mimik yok.
İstediğim yine senli günlerim. Kaçmıyorum beni aramasan da, bıraktığın yerdeyim hala. Yüzünü görmeden gitsem de dert değil bana, geri dön deme ben zaten.
Oğlum güzel bir TikTok istiyorum.
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet. Nah gelirim.
Ya Ahmet Antal gel şuraya. Bir şey söyleyeceğim. 10 numara remix olmuş bu arada. Hoş geldin abi.
Düşünsene senle aynı evin anahtarını taşıyoruz.
Sana koşmak isterim. Yani beni heyecanlandıran hiç TikTok yok muydu?
Ama merhaba. Öyle.
Merhaba dedim, öyle diyorsun. Ne alaka?
Ben sana bir şey diyeyim. Diyeceksin merhaba, ben de diyeceğim merhaba. Diyeceksin elinde ne var, ben de diyeceğim cips var. Diyeceksin mama ver, ben de diyeceğim ki yok vermeyeyim. Sen diyeceksin niye, ben de diyeceğim vereceğim. Öyle baba.
Arkadaşlar, elemanı gördünüz mü? Kasparov gibi. Birkaç hamle ötesini görüyor. İrfan Erbak hoş geldin kardeşim. Kasparov hesabı.
Kanka. Kanka bir fotoğraf çeksene be. Hadi gözünü seveyim, kurban oldum. Hadi güzel çek ha. Güzel. Yandan çek kız, güzel çıktım. Şuradan al kız, cadde çıktım. Alttan çek kız, kilolu çıktım. Ver bakayım kız nasıl çıktım.
Selamünaleyküm abi, namazlık var mı ya? Namaz kılacağım da.
Aleykümselam.
Namazlık ne lan?
Al. Arkadan kıl.
Ver abi, sağ olasın.
Ha, seccade.
Bir saatte teravih namazı mı kılıyor? Ne yapıyor bu?
Allah razı olsun abi. Çok sağ olasın. Hadi eyvallah.
Allah kabul etsin kardeşim. Adam bizden daha iyi namaz kılıyor ya. Ne güzel insanlar var.
Gene kandırdım gerizekalıyı.
Haydi bakalım millet. Ben Zonguldaklı Onur'dan yepyeni bir sallamaya hazır mıyız?
Ben koptum. Ne oldu bir dakika. Kuzenim yazdı da TikTok izlemeyi seviyor benimle yayında. Bir şeyler izler miyiz dedi o yüzden. Oğlum bir dakika sen. Ha.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğüm.
Ulan sen kızın oturacağı yeri temizle elinle, elini bir silkme diye kız gelsin senin omzuna. Amını sikeyim, hayata bak be. Kanka diğer video sarar diye düşünüyorum. Bu bildiğim bir kanal değildi. Öyle bulduğum için açtım. Kız bayağı ünlü.
Esa manera que mueves tu cadera me hace que.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben TikTok çekecek olsam mesela dansı yapsam dans içime sinmezse atmam amına koyayım. Samimi söylüyorum.
Sıfır uyu.
Mert Öztürk kadem biriyle abone olmuş. Hoş geldin. Bu Mert Öztürk benim tanıdığım Mert Öztürk mü acaba? Nereden tanıştığımızı yazarsa anlarım o olup olmadığını. Hoş geldin. Bu arada abone dostlarım, abone gelince nedir onun adı, şey atarsanız sevinirim.
Çobanı.
Köylü. Memre Çoban atarsanız sevinirim arkadaşlar. Tekvan falan. Yok kanka. O Mert değilsin sen benim tanıdığım. Benim bir tane Mert Öztürk diye bir arkadaşım var. Onu ben mahalleden tanıyorum. O sandım seni. Ama hoş geldin. Her zaman yerim burada. Bu ara Cellat 36. O çocuğun soyadı mı Cellat?
Geliyor. Hazır mısın?
Dur, kuzenim geldi.
Alo.
Bu odaya girebiliyor bu arada.
Evet, alo. Ahmet. Ahmet, biz seni duyamıyoruz.
Gelmiyor sesi.
Ahmet. Bak hala atıyorlar. Abone gelince dostlar. Ahmet.
Konuşuyor şu anda bize gelmiyor.
Bir çık gir gel yapsa düzelir geldi.
Ne?
Çık gir yapsa düzelebilir. Bazen bana da oluyor.
Ya,
O da bizi duymuyormuş.
kulaklık takıyorsa kulaklığı çıkarsın denesin bir hepsini.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nah gelirim.
Bu arada ters takla atabilsem hep ters takla atarım.
Bazıları dostun değildir.
Kanka denesen atabilir misin peki ters taklayı?
Sadece
Ha?
Uğraşsan atabilir misin?
Atarım.
Atar bu arada. Çok da zor değildir.
Atarım kanka. Niye atamayayım? Fiziksel...
Kanka kendini o kadar çevik görüyor musun?
Evet.
Denesene kanka.
Neredenim? Gerizekalı mısın? Yayında ters takla atmaya mı çalışayım amına?
Şu an mı?
Kendi kendime.
Yok mu kanka bir ters taklan? Koltuğa doğru.
Tek denemede amına koyayım ters takla atsam kafayı yemez misin?
Aa, mobil yayında şeye gitsenize, trambolinciye.
Kanka deliririm.
Olabilir, çok mantıklı. Yaz bunu. Alo.
Geliyor mu sesim? Geldim.
Sesin geliyor.
Süper.
İzleyebiliyor musun şu an?
Ekran paylaşımına bakıyorum şimdi.
Tamam, arkadaki sesler yine geliyor, haberin olsun.
Arkadaki sesler yine geliyormuş.
Anasının amı dediğini duydum amına.
Anasının amı dedi. <laughs>
Anasını amıymış da duydum.
Anasının amı dediğini duydum kanka.
Evet. Onu söyledim ben ya. Şimdi çok önemli bir meetingde olduğumu söyledim. Arkadaşlarım umarım bana şey yaparlar yani.
Ya bu meeting çok önemli. Biz kuzenimle en sevdiğimiz şey beraber TikTok izlemek.
TikTok.
Ve şu an yayındayım ve bunu izlememiz lazım yani, anladın mı? Nasıl anlatabilirim yanındaki insanlara?
Yani lütfen siz duymuyorsunuz şu an bana ne söylediğini ama. Yok, ağzınıza sövmüyor ama o raddeye gelebiliriz yani, bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sinirlenirsem söverim bu arada anasına. O benimkine sövdü çünkü.
Yani yayın benim yayınım, yaparım ederim diyorsun yani.
Yok kanka, anama sövdüğü için bu hakka sahip olduğumu düşünüyorum.
Tamam. Yok tamam. <laughs> Sıkıntı yok.
Devam ki.
O zaman gelsin mi ya?
Başlatıyorum.
Chat merhaba.
Gelsin.
Sizi çok özledim. Ne kadar oldu? 2 gün oldu.
Evet.
Geldim.
Devam ki.
Evet.
Sonra beraber başka videolar izleyeceğiz Ahmet.
Bu. Devam. İzleyeceğiz. Tamam olur.
Tamam hadi devam ki.
Düşman olmaktan çekinir. Küçük oyunlar bunlar. Ben takılmam. Yaptığınız her şeyin karşılığı olacaktır. Fark ederse farkını da veririz.
<laughs> Bu şey kız değil mi? Hareketleriyle müziği uymayan kız.
Evet. Evet ama bugün fena değil.
Tamam.
Bugün iyi uydurmuş.
<laughs> Hiç fena değil. Arka planı da değiştirmiş, güzel olmuş.
Arka plan neresi? Sur yapı eksen mi amına koyayım? XD olmadı.
Bilmiyorum ya. Aynen şey Tuzla'daki o şeyler var ya, TOKİ konutları, onlara benziyor.
Olmadığını oldu. Yok lan, güzel mekana benziyor. Buradan 2 artı 1'i sana söyleyeyim mi? 2,5-3 bin vardır en az.
Ya koyar mı be?
Kanka emlak piyasasını bana sor İstanbul'daki.
Yani bir senedir araştırıyoruz.
Gerçi evet doğru. Evsiz sensin.
Evet yani. Hoş geldin Dilara. Bu bas ne amına koyayım ya.
Kulağım patladı mı? Şeyler çok oturmuş yani o bam bam.
Mert Öztürk, Dilara Toprakçı 3. ayını hediye ediyor. Mert geliyor, abone oluyor, almaya başlıyor.
Mert Öztürk hangi Mert Öztürk?
Bizim değil, ben sordum onu.
Tamam.
Ben onu sordum direkt. Seni nereden tanıdığımı söyle dedim de. Dostmuş o da ama. Devam. Kanka bu arada ben durdurmadığım sürece seni duyamıyoruz.
Dostiymiş. Nasıl yani? Niye?
Çünkü ses biniyor üst üste.
Tamam o zaman ben durmasını beklerim. Hiç konuşan varsa da tutarım içimde yani.
Adamsın lan sen. Sen bu yayın işini çabuk çözüyorsun ha.
Adamım lan ben. Oyna lan.
Veriyorum.
Aç lan videoyu mık.
Onun sesi ta kendisi. Geri gelmiş demek. Sensiz diyor, Yaşanmıyor. Aşk olsa gerek. Karanlıkta, sokaklarda elinde bir çiçek.
Burada Insta fotoları çekiyor herkes bu arada.
Burası güzel. Bu arada neyi öğrendim biliyor musun Muti?
Ha.
Hani böyle influencerlar falan var ya, özellikle Amerika'da işte orada burada.
Ha.
Böyle sürekli jetlerde falan fotoğraf paylaşıyorlarmış ya.
Hı hı.
Onların hepsi kastmış kanka. Hani şey arkaya bir jet şeyi oluşturuyorlarmış böyle konsepti. Öyle fotolar koyuyorlarmış yani evmiş yani her yer.
Ananı sikeyim.
Jete binmiyorlarmış.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Harbiden var ya.
Ama yani Hollywood'daysan her yer şey olduğu için, stüdyo olduğu için her şey.
Göstermen lazım yani. Şovunu yapman lazım şeklini. O yüzden evde yapıyorum.
Jetin varsa kardeşim video çekeceksin, anladın mı bu devirde?
<laughs> Jetin yoksa da varmış gibi video çekeceğim diyorsun.
Kardeşim jetin yoksa da evinde otur düzgün takıl, anladın mı? Kimse sana niye jetin yok demez amına koyayım.
Tamam, ben bunların hepsini ileteceğim. Sen kağıda yaz bunları.
Tamam onlar hepsini yazacağım.
Eyvallah 29 artı 2.
Bir şey söyleyeceğim.
Devam.
Mert bu arada Zeynep Kara'ya bir ay daha hediye etmiş.
Heh.
Mert'cim çok teşekkürler.
Mert çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Devam amına koyayım.
Çok zoruma gidiyor bak. Seviyoruz olmuyor, çalışıyoruz olmuyor. Lan hayat kuralım diyoruz olmuyor.
Ya.
Ben anlamadım. <laughs> Ben mevzuyu anlamadım.
Kanka yaptığın iyiliğin bir elden vereceksin öbür el ya, duymayacak değil mi kanka?
O son dönem videoları tam tersini yapıyor.
Aynen öyle kanka. Çocuğa diğer iş tokat attı amına koyayım fakir diye.
Şey var ya. Şey var ya hani
Ne?
bakkala bir şey almaya girip bisküvi çalan çocuk sonra ya gel kardeşim ben sana bir poşet yapayım diyen abi.
O ne?
Sonra şey açıklaması yapan abi var bir de işte şey diyor. İşte bak diyor biz diyor işte burada fakir olanlara bedavaya veriyoruz falan filan 10 numarayız bilmem ne.
Onu izlemedim. Bakacağım ama. Mert Öztürk, Gökdeniz Koyuncu'ya kademe 1 abonelik hediye etmiş. Mert teşekkürler kardeşim. Ananı sikeyim yine bu ayın kirası çıktı. Ahmet yine çıktık amına koyayım. Yayıncılık çok iyi. Valla
Yine çıktık
Ödemiyorum
ben
mı?
ama yine çıktı.
bırakmam bu işi amına koyayım. İki video izliyoruz. Ananı sikeyim 10 numara memleket. Mert sağ ol kardeşim. Devam birader.
Kesene bereket.
Kesene bereket şekli. Memre Çoban oyuna devam. Dilara'ya bak kopuyor arkadaşı ya.
Bir sen vardın.
Ya ne demek bu? Ben anlamıyorum kanka. Ne demek istedi mesela?
Yani
Bir sen vardın.
Ban yeme riski olan videolar izlersen 30 tane abone atarım demiş. Sana bir söyleyeyim mi? Linkleri atsın. Mesela twerk videosu izlerim <laughs> kardeşim. Twerk videosu izlerim kardeşim ama önce 30'u atsın sonra ben izlerim. Param bizde kalmaz kardeşim, anladın mı?
bak ben burada söylüyorum Mert kardeşim.
Mert değil başkası.
Eğer o 30 gelirse tamam.
Başkası oğlum.
Diğer başka kardeşim. O 30 gelirse burada
Herkes de 30 sap atıyor amına.
Mümkünse donate şeklinde gelsin bir de ya.
büyük şeyler izlenir bak.
Ha?
Mümkünse donate şeklinde gelsin o. Sonra Twitch'ten perma yersen kanka paran içeride kalmaz.
Niye? Ananı sikeyim doğru. Kanka 30 sablık donate at bana. Bino Game'den gerisini çözeriz. Sen hiç canını sıkma. Burası var ya sabaha kadar twerk yayını olur amına koyayım. Zaten düşkünüm.
Eğleniriz bak sabaha kadar.
Ha ben zaten düşkünüyüm amına koyayım. Beraber burada var ya sabaha kadar izleriz. Hiç canını sıkma. 30 sub kaç para ediyor oğlum? 5 dolar, 30 lira, 900 lira.
150 dolar.
Ananı sikeyim sabaha kadar TikTok twerk izleyeceğim diye biri bana 900 lira atsa var ya günün karına bak, zaten sevdalısıyım mevzunun.
Twerk izlemiyor musun bu arada?
İzliyorum. Ama belli de olmaz. Anladın mı?
Neyse ne.
Devam.
<laughs> Anladım.
Ramazan'da her gece izliyorduk.
Evet bu arada hazır ama.
Ramazan'da yani sıkıntı olacağını sanmıyorum. Zaten insanlar.
Kanka ben zaten sevdalısıyım, anladın mı twerk konseptinin? Dans mans.
Ben de biliyorsun.
Yani.
Hayatım yani.
Sallanan keşkül kıvamında iki tane yanan bize verdiği hazza inanamazsınız chat.
Doruk sen bir şey söyleyeyim mi? Sen büyük azmışsın amına koyayım.
Açıklaman çok iyi bu arada. Harbiden var ya, korkunç, yayından sonra olaylar karışacak konuşması yaptım.
Sen <laughs> sana bir söyleyeyim mi? Yayından sonra direkt uzayalım, kapayalım Discord'u amına koyayım. Bu bizi siker.
Ya bir kavanoz fıstık var yani. Onu yiyeceğim önce.
Önce onu yiyeceğim. Ananı sikeyim. 1.90 boyu var, bundan uzak durum chat. Bu adamı dümdüz eder. Devam ediyorum. Hoş geldin şiir kardeşim.
Bunu anlamamıştık. Anlamamaya da devam ediyoruz.
Yo yo, önemli değil. Kaldık. O
Furkan Çavuş oynuyor.
kanka mevzuyu gördün mü?
Gel bir daha. <laughs> Ben çözemedim diyorum.
Bak bak. Kızın elini tutuyor. Oradan yakala.
Hı. <laughs> Çok iyiymiş ha bu arada.
Nasıl aklına geliyor mesela bunları çekmek? Ben oradayım. Ya anladın mı? Hani mesela diyor ki senle el ele tutacağım.
Kanka bunlar aslında bak.
Ahmet sana bir gün geliyorum diyorum ki ben TikToker kız kankanım. Sana diyorum ki iki kişiyiz, bir tane daha kız var, yan yanayız.
Hı.
Ben senle ben sevgiliyiz hesabı. Bize böyle uzaktan bir şey geliyor. Ben ona amına koyayım üstten smacı basıyorum. Seni korumak için. Sen o sırada beni değil onu koruyorsun. Sonra da ben ananı sikeyim dercesine uzaklaşıyorum.
Kanka nasıl biliyor musun?
Muti sap geldi sap.
3 kişi bak. Sap mı geldi? Tamam onu koy.
Ben onu adım gerçekten alt tire şiir, onu okudum ben. Sıkıntı yok.
Tamam.
Evet dinliyorum.
Diyorum ki kanka bak 3 kişi toplanıyor, tamam mı? 2 kız bir erkek. Diyor ki biz TikTok çekeceğiz ve çekmeye de devam ediyoruz. Zaten 50 tane çekmişler. Sonra bütün yabancı kaynakları tarıyorlar, tarıyorlar, tarıyorlar. Ve bu 3 kişi yani 3 saniyelik ne yapabiliriz diyorlar ve buluyorlar. Bence çok zor bir şey değil. Bak sen ben bir gün oturalım.
Doğru. 10 tane TikTok çekeceğiz bugün.
Yani 50 tane, bak 10 tane değil. Bak evet bir günde değil de bir hafta içinde 50 tane fikir buluruz bak, abartısı söylüyorum sana.
Evet. Doğru harbi.
Hmm.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Gel TikToker olalım. Anasını sikeyim, bende tikli hesap var.
Ben sana dedim gittin sonra Avrupalara hadi.
Bir şey söyleyeceğim kardeşim, elimde tikli hesap var. Bassak var ya siker atarız ortalığı.
Üf, tamam.
Bak bir tane çocuk var.
Şey yapalım. Videoları birleştirelim.
Cellat diye.
Kanka seninle yeni bir TikTok akımı oluşturalım.
Heh.
Yan yana olmadan TikTok çekenler.
Şey kanka, düet şekli. Anladın mı?
Ben editlerim. Ben editlerim videoyu. Düet şekli bir şeyler yapalım.
Tamam abi. Sana bir söyleyeyim, düzenli yaparsak 2 aya 500 bin takipçi yaparız.
Anlaştık. Haftada 2 video nasıl mesela? Haftada 2-3 video.
Bok gibi.
Ha?
Ha, bok gibi. Her gün 2 video.
Her gün 2 video. Oo, bunun için komünite kurmamız lazım oğlum. Ne çekeceğiz, ne yapacağız?
Ofis falan açarsınız siz onun için. Kameraman falan lazım size.
Bu arada TikTok galiba izlenmeye para veriyor.
Ya yok kendimizi çekeceğiz ya. Şey gibi mesela yan yana olduğumuz nasıl diyeyim? Yan yana olduğumuz bir konsept yok. Hep birileri bir yerden çekecek. Aynı ortamdaymışız gibi davranacağız ama farklı ortamlardayız.
Nasıl olacak bu amına koyayım?
Ya kanka nasıl diyeyim?
Mesela mutfakta ben bir şey yapıyorum, sen de içeriden geliyorsun.
Kanka şeyi hatırlıyor musun?
Ortamlar farklı ama videolar birleştiği zaman sanki aynı yerdeymişiz gibi.
Ya Aykut Elmas zımbırtısı
Anla.
Aynen.
tarzında.
Bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Oğuzhan diyorum. Ahmet. Şey hatırlıyor musun? Sanem vardı. MUN'den falan tanıyorduk.
Hangisi?
Sanem Çağla.
Ha bu evet tamam.
O TikToker oldu kanka.
Hasalmum'da şey yapan.
Evet. Kanka.
Hı.
Kız TikToker oldu kanka. Haziran'dan beri TikTok çekiyor. 500 bin takipçisi var şu an. Sıfır. Ne diyorsun?
Ya ben sana tamam abi bunu konuşalım tamam mı? Bunu yayından sonra harbiden konuşalım bak. Bir yol yakalayacağım ben orada.
Oğlum hesap duruyor amına koyayım ya. Boşa duruyor.
Hesap duruyor amına koyayım. Mavi tikli hesap kullanamıyoruz amına koyayım.
Mavi tikli hesap boşa duruyor amına koyayım ya.
Beyler TikToker oluyorum. Bu arada arkadaşlarıma haber vereyim. Onlar bekliyor bu haberi. Bir saniye. TikToker oluyorum arkadaşlar. Yeah. Tamam devam edelim abi.
Bak Dilara sana satayım hesabı direkt. Okut bana onu. Ne kadara verirsin?
Özlediğimi bilmesinler öldüğümde.
Kızlar, namaz kılan erkekleri sevin. Çünkü Allah'ın emrini bilen emanetini de bilir.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah.
Secdeye gidiyor gibi değil ama devam edelim abi.
Evet biraz.
Aynen bir farklı indi aşağıya.
Çocuğun daha motor skill'leri gelişmemiş, anladın mı?
Çocuğa demişler ki şunu ser üzerine yatmaya gidiyormuş gibi yap.
Bir şey söyleyeceğim. O yaşta biz takılıyor muyduk böyle Ahmet?
Namaz niyaz mı?
Evet. Kesin.
Not yettik ya. Bu zaman değil yani biraz daha.
Kanka bak şu zamanda namaz niyaz yapan çocuk, bak dinle.
Niye ya? Bizi zorla teraviye götürmüyorlar mı?
Şu yaşta namaz niyaz yapan çocuk cin gibi olur, tamam mı? Böyle her şeyi bilir, hazır cevap. Hani ortalama 10-15 yaşında bir çocuğun beyni olur o çocukta bence.
Niye amına koyayım ya?
Ben onu birleştiremedim.
Kanka çünkü
Niye?
Ne, nasıl bir mantık bu amına?
ya şöyle kanka bak, bunu yapabilen, bunun hani inancın işte falan fistan bunun farkında olabilen bu yaşta bir çocuk çok zor çünkü.
Ne alaka? Ya gerizekalı.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
O yaşta kanka ilk ben söyleyebilirim.
Bence.
O yaşta
Ya İzzet sen
Ben söyleyeceğim.
zaten özendiğinden yapıyor bu işi.
söyleme, sen sus İzzet. Sana hak vermiyorum.
Vermedi hak.
Tamam kanka.
Ne yapacaksın şimdi İzzet?
Ha, susup oturacak, aldı ağzına yarrağımı.
Susup oturdum kanka.
Mustafa sen de.
Şey mi
Bir şey söyle.
<laughs>
var? Şey mi var? Hiyerarşi mi var şeyde?
Yo, İzzet'e kötü davranıyor bunlar.
Modlarda.
Aynen beni dışlıyorlar kanka.
İzzet sen bendesin. Tamam bakalım burayı toparlayacağız.
Neyse devam et videoya.
Ha, neyse devam ediyorum.
Evet abi.
Çağrı merkezimize hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun Ahmet Bey. Şu şekilde Ahmet Bey.
Durdurur musun?
Hı.
Fark ettin mi kanka? Videonun aynı ortamda olmasına gerek yok, anladın mı mesela?
E zaten.
Bu video iki farklı ortamda da olabilirdi yani.
Ananı sikeyim Ahmet. Yani inanılmaz. Prag'dan sen çekeceksin, ben buradan çekeceğim.
Aynen. Editleyeceğiz.
Tamam yaz abi, her şeyi oynarım ben amına koyayım.
Tamam abi. Tamam.
Devam.
Anlaştık.
Aha geldi kanka. Reis geldi amına koyayım.
Yerleye yerleye.
Yerleye yerleye geldi harbiye. 200'lükleri sıralamış. Unkale hoş geldin.
Payını da verdi.
Mert durmuyor. Katsumoto'ya da attı bir tane. Dördüncü Mert, sağ ol kardeşim. Neyse.
Bu arada ben şeye şaşırdım.
He.
Hesap kızın hesabı fakat kendisi rezil oluyor.
Sizin hesabı mıydı?
Aynen.
Bakın şimdi pornocuların yaptığı bir taktikte CTRL Shift T yaptım. Gördünüz mü? Kapatılan sekmeyi açma. Gerçek pornocular bilir.
<laughs>
Evet, kızın hesabıymış.
Nasıl yapılıyor?
CTRL Shift T hop CTRL W'da sekme kapatır kardeşim.